Kastamonu lahikası sayfa otuz bir, mektup yirmi iki, Envar Neşriyat'a göre. Aziz kardeşlerim, sizlere her gün birer uzun mektup yazmak hakkınız var iken maalesef üç seneden beri size göndermek için yazdığım bir mektup şimdiye kadar bekliyor, eski sakomun cebinde duruyor. Demek Risale-i Nur ehli dünya dinsizlerine çok dehşet vermiş ki dünyalarına karışmadığım halde bu tazikatı yapıyorlar her neyse. Hiç unutmadığım sebatkar ciddi kardeşlerime, hususen ikinci vatanım Bara'daki vefadar sıddıklara pek çok selam ve dua ederim. Binler hasret ve iştiyakla sizleri düşünen ve her yirmi dört saatte belki yüz defa dua ile taattür eden ve duanıza muhtaç olan Said Nursi. Bu kısa mektupta Ehl-i Dalaletin üstada yapmış olduğu şiddetli tarassudatı görüyoruz ve üstad da talebelerine bir mektup bile göndermesine, üstadın talebelerine bir mektup bile göndermesine izin vermiyorlar. Üstad da bunu bir muvaffakiyetin alameti olarak görüyor. Yani Risale-i Nur'un yapmış olduğu tamiratın, e, yapmış olduğu iman ve tevhid tahşidatının dinsizlerin fikri ve fiili tahribatının önüne hem set çektiğini hem de tamir ettiğini anlıyor. Çünkü bu kadar tazikatın yapmalarının sebebi üstadı e, susturaraktan bu e, ta, tamiratı durdurmak. Bu kadar çok sıkıntı, bu kadar çok meşakkat verilmesini üstad elhamdülillah hizmetin bir e, muvaffakiyeti olarak yorumlamış. Yine mektubun sonunda şunu görüyoruz. Üstad e, cismen talebelerin yanında olamasa da her an ve her zaman dua ile talebelerine, e, talebelerin yanında olduğunu ve onlara dua ettiğini ifade ediyor. Bu da bana, bizlere şunu ders veriyor. Aslında biz de ismen dava arkadaşlarımıza her ne kadar yan, yan yana olamasak da bazen uzak yerlerde de olsak hep e, dua ile, dualaşmayla birbirimize manevi destek vermemiz gerektiğini anlıyoruz bu kısa mektupta.